Böbrek taşı tedavisindeki tedavi seçenekleri taşın hangi bölgede ve hangi boyutta olduğuna göre değişir. Böbrek içerisinde, idrar kanalında ve mesanede olmasına göre tedavi seçenekleri farklı farklıdır. Böbrek ve idrar kanalındaki taşlarda 1 santime kadar olan taşlarda dıştan taş kırma dediğimiz ESWL yöntemi kullanılabilir. Böbrek içerisindeki taşların da lokalizasyonuna bağlı olarak tedavi farklılıkları vardır. Böbreğin üst bölgesindeki olan taşlarda yapılacak ESWL şok dalgasıyla taş rahatlıkla düşebilirken %90 oranında, böbreğin altında olan taşlarda yapılacak taş kırmada taşın kırıldıktan sonra rahatlıkla düşürülme ihtimali %20'dir. O sebeple alt bölge taşlarında taş kırma dediğimiz ESWL tercih edilmeyebilir. Bu durumlarda eğer alt bölgedeki taş enfeksiyon yapıyorsa flexible ureterorenoskopi ile taşın lazerle kırılması tekniği uygulanabilir. Taş boyutu 1,5-2 santimi geçtiği durumlarda ise perkütan nefrolitotomi dediğimiz böbreğe dıştan parmak kalınlığındaki bir delikle endoskopik aletlerin girilmesiyle taşların kırılıp dışarıya çıkartılması yöntemi dediğimiz perkütan nefrolitotomi yöntemi uygulanır. Eğer taş idrar kanalına düştüyse, kanal içerisinde ise burada da yine boyut önemlidir. 4-5 milime kadar olan taşlar kendiliğinden %80 oranında düşeceği için hastaya hidrasyon, sıvı tedavisi verilip bir haftalık bir bekleme süresiyle takibe alınır. Düşüremezse yine endoskopik veya şok dalga tedavisi uygulanabilir. Daha büyük taşlarda ise hastaya dıştan şok dalga tedavisi, ESWL dediğimiz, fakat bu kanalda olduğu için gözükemeyebilir. Bunlarda da endoskopik olarak girilip taşı direkt görerek lazerle taşın tamamen parçalanıp ortadan kaldırıldığı tedavi yöntemi uygulanabilir. Son olarak da mesane taşlarında ise endoskopik olarak girilip lazerle kırılması tedavisinin uygulanması en iyi seçenektir.